İstenmeyen tüy gibi her yerden çıkıyor it herif ya.
Ne yapacaksın Barçın? Gidip döveceğim mi adamı oğlum ha? Gece gece iş mi alacaksın başımıza?
Ya ne yapayım kardeşim he? Baksana duymuyor musun dediğini kızın? Yok neymiş efendimizi tenhada kıstıracakmış. Kızı gitmiş bir de tehdit etmiş üstüne. Bıçak çekecekmiş falan. Bizim de elimiz armut topluyordu zaten. Kızım sen de neden hiçbir şey söylemiyorsun ağzını açıp ya? Resmen beni koruyacaksın diye hırsız damgası yiyecektin, farkında değil misin? Kim o?
Abim.
Ne diyor?
Kapının önündeymiş, dışarı çağırıyor.
Lan it herife bak, hala gelmiş benim evimin önüne.
Tolga dur. Ben bir şekilde onu ikna ederim. Sen daha fazla başını belaya sokma lütfen.
Ya Zehra, sen bu herifi neyini ikna edeceksin ya? Ha? Bak, birinin gidip bu herife nerede durması gerektiğini göstermesi gerekiyor. Yoksa bu herif zırt pırt seni rahatsız etmeye devam edecek. Anladın mı?
Sen Bahar'la kal.
Oo, iyi akşamlar damat bey.
Oo. İyi akşamlar kayınço.
Abla, ne oluyor?
Ya biz seni ne yapacağız böyle ya? He? Biz seni atıyoruz, kovuyoruz. Sen sürekli bumerang gibi dönüp dolaşıp geri geliyorsun bizim yanımıza. Ne işin var senin yine burada?
Lan Zehra'yı aradım. Telefonu açmayınca merak ettim, geleyim göreyim dedim. Sıkıntı mı oldu?
He, sıkıntı oldu. Sen bundan sonra ne yap biliyor musun? Zehra'yı arama, sorma, mesaj atma. Anladın? Bizim senden isteğimiz budur.
Allah Allah. Niyeymiş? Kardeşime nikah bastın diye ailesine yasak mı getirdin görüşmesine? Hayırdır?
Hayır değil işte. Zaten sorun da o ya.
Lan senin herhangi bir mesajın, araman, sorman Zehra için hayırlı olmayacağı için yasaklı. Hadi şimdi ikile buradan.
Kimsiniz oğlum siz? Eşkıya mısınız lan?
Ha, eşkıyayız. Ne oldu? Ama en azından senin gibi it adi şerefsiz herifin teki değiliz.
Ulan lafını bil de konuş, senin var ya gelmişini geçmişini.
Hop hop hop. Bak. Eline koluna sahip çık.
Sonra sen pişman olma.
Bak, biz bugüne kadar sana saygı duyalım dedik. İnsan gibi davranalım dedik. Hala seninle düzgün konuşmaya çalışıyoruz ama sen anlamadın. Bundan sonra sen Zehra'ya mesaj atmayacaksın, aramayacaksın, sormayacaksın. Anladın mı? Hele ki yarın öbür gün yine o kıza kendin gibi hırsızlık yaptırmaya çalıştığını falan duyarsam seni var ya. Hı? O zaman seni ne yaparım? Hadi bas git lan.
Lan niye tatava yaptınız belli oldu. Ama ben de boş gelmedim, ayık olun yani.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum senin bu gerizekalı kocana dersini vereceğim.
Ya yapmayın, ne yapıyorsun?
İzle de gör.
Saçmalamayın.
Of.
Doruk bu böyle olmayacak.
Lan gelsenize lan. Gelsenize oğlum.
Ya yapmayın, durun. Doruk yardım etsene.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Senin dört tane birader yetmedi herhalde. Ha?
Ha yetmedi gel.
Barçın, ben bunu dövüp tekrardan aynı süreci yaşayamayacağım, polisi arıyorum.
Ya hadi git arada şu borçları alsınlar ya.
Ya Tolga tamam, bırakın artık.
Ne polisi lan? Ne polisi oğlum? Korkak herifler ne polisi? Niye polisi arıyorsunuz?
Ya hadi git. Tenalarda buluşuruz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.